Hazreti Ali savaş halindeyken ayağına bir ok saplanır. Ok kemiğe saplandığı için çıkarılamaz. Sahabeler Hazreti Ali'nin ayağını görünce, "Efendim, sizi bayıltmak suretiyle bu oku ayağınızdan çekip çıkarabiliriz, yoksa bunun acısına dayanamazsınız" derler. Hazreti Ali ise, "Bayıltmaya falan lüzum yok. Biraz bekleyin, namaz vakti gelsin. Ben namaza durunca çıkarırsınız" diye cevap verir. Namaz vakti gelir ve Hazreti Ali namaza durur. Secdeye kapanınca oku kuvvetle çekerler ve çıkarırlar. Namazı bitirince etrafına bakınarak, "Oku çıkardınız mı?" diye soran Hazreti Ali'ye oradakiler, "Çoktan çıkardık" derler. Hazreti Ali'nin namaz vakti gelince vücudu titremeye başlar ve yüzü sararırdı. Sebebini soranlara şöyle derdi: "Yerin ve göğün kaldıramadığı, dağların taşımaktan kaldığı bir emaneti eda etme zamanı gelmiştir. Onu kusursuz olarak yapabilecek miyim bilemiyorum."